Evet. Merhaba arkadaşlar, bugün türkü söyleyeceğim. Uzun aradan sonra, uzun aradan dediysem de 4 gün sonra söyleyeceğim ilk türkü. Evde kimse yok, o yüzden biraz da bağırarak söyleyeceğim. Nedenini söylemeyeceğim ama evde tek başımayım. Sanki açık adres söylüyormuşum gibi evde tek başıma oldu. Neyse efendim, bugün türkümüz Giresun'la alakalı bir türküdür. O yüzden böyle de rahmetli Mehmet Ali Birand gibi oldu arkadaş. I da ı, ı da ı, ı da ı. Yok, uyusun da büyüsün anasını satayım. Neyse efendim. Bak gene. <laughs> Bir de geçmeden önce, şarkıya geçmeden önce kanalımı beğenmeyin. Yok, kanalımı beğenin de kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. 4 gün video atmayınca insan sapıtıyormuş. <laughs> Ben de o hesap. Ben de sapıttım sevgili sapıtmayı sevmeyenler. Neyse, bugünkü türkümüz dediğim gibi ağzımdan da anlaşıldığı gibi Karadeniz şarkısı söyleyeceğim. Giresun'la alakalı Karadeniz şarkısı bu. Giresun'la alakalı Karadeniz şarkısı ne demek? <laughs> Neyse. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım başlayalım. <laughs> Dur, gülmeyi bırakırsam başlayacağım. <laughs> Evet. 4 gün boyunca video atmayınca ben değilim. Yani öyle bir şeyler. <coughs> Giresun'un içinde iki sokak arası. Giresun'un içinde iki sokak arası. Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası. Üçte bıçak yarası. Altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası. Üçte bıçak yarası. Üçte bıçak ya. Vuruldum düştüm yere, gidemiyorum uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemiyorum uzağa. Ne edelim sevduğum, düşürdüler tuzağa. Düşürdüler tuzağa. Düşürdüler tuzağa. Ne edelim sinemim, düşürdüler tuzağa. Düşürdüler tuzağa. Düşürdüler tuzağa. Giresun'un her yanı yeşil fındık bahçesi. Giresun'un her yanı yeşil fındık bahçesi.
Vurdular sinemimi, yere düştü bohçası, yere düştü bohçası, yere düştü bo. Vurdular sevdiğimi, yere düştü bohçası, yere düştü bohçası, yere düştü bo. Vuruldum düştüm yere, gidemiyorum uzağa. Vuruldum düştüm yere, kaçamayım uzağa. Ne delim sevdiğim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Bilemezdim sevdim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Bu kısmını ilk defa duyacaksınız, söylüyorum. Atılan kuşun sesi Giresun'u çınlattı. Atılan kuşun sesi Giresun'u çınlattı. Şimdi bizim türkümüz dinleyeni ağlattı. Dinleyeni ağlattı. Dinleyeni ah. Şimdi bizim türkümüz dinleyeni ağlattı. Samsun'umu ağlattı, çarşambamı ah. Vuruldum düştüm yere, gidemezdim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemezdim uzağa. Ne derim sevdim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne derim sevdim, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Bu kadardı hoş. Başka güne görüşürüz hoş. Haydi bakalım. Bay bay. Bay baylar.